Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Contraband Police yirmi beşinci gündeyiz. Bölgesel geçiş kartı kısmı hala devam ediyor. Yani şunu açayım ben. O gelirken size briefing vereyim. Küçük kısa. Bu bölgesel geçiş kartı giriş yönetmeliklerinde Karikatka, Damor ve Mazovia gibi yerlere geçişi sağlanabilir. Onlara izin var ama onun dışında geçiş yok.
Отойти.
Evet. Of, ne kadar hızlı ya. Baksana şuna. Baksanıza şuna. kırk yedi yaşında. Farit Vardun. Farit Vardun. Farit Vardun. Farit Vardun. Vardun mu? Farit Vardun. Ee, on beş Ağustos. on altı Ağustos. yirmi beş Ağustos. Bir sıkıntısı yok. dört çarpı dört kullanıyor. İki tane varili var. Doğru. Şarap varili. Karikatka'ya gittiği için sıkıntı yok. Oba, gel kardeşim. İn aşağı, in aşağı.
Обар, не мадре проблема.
Var tabi, problem var.
Tamala meno ataru.
Problem var yani. Olmaz olur mu? X R S X R S elli bir otuz D D.
Tamala meno ataru.
Evet. O da bitti. Bütün tekerleklerinde adamın şey var ya. Sahte para var yani. Bunları nasıl...
Solek.
Şunda da vardır, kesin vardır. Baksanıza şuna ya. Her yerinde adam...
Tamala meno ataru.
Baksanıza şuna ya. Her yerinde bir şey var yani buna bu adamın. İyi, çıkalım. Şunda da vardır belki. Bak ikisinde de var yani. Yok artık ya.
Hm?
Şunu bir yükle.
Arosko wariszu.
Kardeşim seni ben tutuklayacağım da şimdi öyle bir yerde çıkıyor ki. Bak burada da var. Her yerde var. Şunu bir kullanalım bitsin.
Meno achmiru.
Tamam. Güzel. Tamponda var mı? Yok. Kırık camı, kırık aynası var mı? Şey, bozuk farları var mı? Yok. Ben şimdi bunun neyine bakayım? At abi içeri, at, at içeri.
Tamala.
Beklemeye gerek yok. At içeri, at, at.
Sorry.
Şimdi baskın yersek silah da almamız lazım aslında bizim ya.
Ataycie. Wać At Maduro.
Haydi yolla. Gelsin bakalım. yüz altmış. Ne eksikmiş? Neredeymiş? Kaçak mal saklama yeri. Enstrüman panelinin altındaymış. O neresiydi tam olarak çözemedim. Gel. Gel bakalım. Bölgesel geçiş kartı yönetmeliklerimiz devam ediyor. Şimdi I'ya basıyoruz. Şunu buraya ekliyoruz. Daha doğrusu evet, silahımız var. Sıkıntıda değiliz.
Nego dajnara.
Dur bakalım. Oba. Kardeşim bir aşağı insene sen ya.
Elave meno achiru.
Bak silah var, silah var.
Obar ot obar šupista kontraband.
Oba, alkol.
Propšaju reliska meno mašinu, ać bagra eto akriski bako.
Bak şu eşyalarda değil de dur bakalım. Bak, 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 bak.
Amala meno apalo.
Arkaya bir gidelim. Öyle bir yerlere bırakıyorlar ki. Yanlışlıkla açtık. Tamam. Diğer tarafa bakalım. Burada da var.
Elave meno achiru.
Arabaya bayağı hasar verdik. Yapacak bir şey yok. Adam gibi şey yapsın o da. Dur bakalım senin kartına bakalım. Yanlışlıkla şimdi basarız basarız. Şuraya bakalım. Eskinton'a gidiyor. Eskinton'a gitme gibi durumu olamaz zaten. Eskinton yok. Eskinton'a gitmiyor. Bu yüzden giriş yönetmeliklerinde e, bu kısmı işaretleyeceğiz. İnceleme raporunda bunu işaretleyeceğiz. Tamponu var. N T L elli iki seksen beş G K. Doğru. Şimdi ben bunu içeri alacağım ama şuna benim bakmam lazım. on yedi Haziran'a kadar var. Olabilir. on yedi, on dokuz Eylül, on dört Aralık'a kadar. Evet. bin iki yüz elli maksimum yük taşır. Geçmemiş. Bir de şunun Kagastan kısmına bakalım. Dur bakalım. İki tane bir şey var zaten. Tamam. Gel bakalım, tutuklayalım seni. Haydi bakalım. İçeri.
Bugün işler iyi gidiyor ha. La bugün işler iyi gidiyor. Yeni araba gelsin. Nerede bizim adam? Hemen gitmiş cigaraya. Ulan hemen tüttürüyorum ben. Bir fırsatını bulma. Kusursuz. Güzel. Gelsin bakalım yeni araç. Gelsin.
Szolek.
Evet.
Atryć. Akrowrotaj.
Tamam, bu araba doğru. Bu adam doğru daha doğrusu. Nereye gidiyor bu? Bakalım Damor'a gidiyor. Gidebilir. Damor'a gidebilir. Yani sıkıntısı yok. Damor'a gitmek için izin almaya gerek yok. Bak yanlış. Gidemeyecek artık. Tuz çuvalı iki, valiz beş tane olması lazım. Q K Q K E yetmiş iki altmış dört F E doğru. Tamam. Oba! İn aşağı. İn aşağı lan.
O, baro.
Abara ne abara. İn aşağı. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Watu urwa dura!
Allah kafanı gözünü yararım ha. Bağırma öyle. Kafanı gözünü yararım senin.
No a bak, od zabija gorodny?
Sahte para. Bak bunlarda da vardır şimdi. Al işte bak. Bunları ben çıkartacağım. Dur bakalım. Hı.
Ralać meno! Watu urwa dura!
Eyvah. Sakın kaçayım deme. Vallahi vururum seni.
Ralać meno!
Vururum seni. Evet. Aramaya devam. Şu altında kaldı bu arada. Hı. Başka var mı burada? Bakalım. Şu kısımda. Bak varmış. Nereye koymuş? Manyak. Manyak herif. Nerelere koymuş? Aynası da var. Bozuk farı var mı? Yok. Yok. Şunlara bakacağım. Kesin vardır bunların içinden bir tane. Al işte bak. Al işte bak. Lan dedim ne oluyor? Evet. Şunu bir yükleyelim. Ben bunu içeri atacağım zaten.
Maduro.
Ben bunu içeri atacağım. Şimdi.
Buna bakmıştık. beşe iki, beşe üç. Bak. Onaylı yük. beşe üç varmış. Normalde iki. Şeyi de yanlış. Konşimentosu da yanlış. Konşimentosu da yanlış yani. Seni ben içeri atayım. Gel bakayım buraya.
Taju siembrachowi.
Gel bakayım buraya. Hadi bakalım. Gir içeri. Bugün var ya üçte üç yaptık be. Ha, üçte üç yaptık. üçte üç. Güzel. İki aracımız daha var.
Hm? Arosko waryżu.
Bugünlük iki aracımız daha var. Güzel. Nerede yanlış yapmışız? Motorda varmış bir de. Abi motoru göremiyoruz ya. Bilmiyorum motoru nasıl göremiyoruz. Bak yerde bir tane daha var. Düşmüş. Sahte para her yer. Evet. Çay geldi. Tea.
Nego dainara.
Çay geldi. Bu, bu da geçsin yani. Çay geldi. Çay geldiyse çay içeriz. Çay arabası geldi. dört bin yüz on. İyi, kurtarıyor buradan. Oba. Sen de in. dörtte dört. İn aşağı. Of, alkol tenekesi. Teneke kafalı herif.
Ступай та пропшаю.
Bak tekte indiriyor ha. Vallahi tekte indiriyor ya. Çok iyi ya. Bunlarda kesin vardır. Bir şeyler vardır bunlarda. İçinde mi içinde bir şeyler vardır. T. Dur bakalım. T dokuz yüz bir Y X. Doğru, o doğru. Onda bir sıkıntı yok. Şuraya bir girelim. Belki bir şeyler vardır diyecektim. Varmış. Hemen şu koltuğa geliyoruz.
Пропшать вадло амане мено ачміру.
I'ya geliyoruz. Hemen şuradan
Ступай та пропшаю.
çat. Çat. Şurada sak... Bak nereye saklamış görüyor musunuz? Bak nereye sak... Yani işte bak nerelerde çıkıyor yani. Nerelerde çıkıyor. Öyle böyle değil. Adam yolunu bulmuş ya. Vallahi yolunu bulmuş adam. Kapat. Aynası maynası eksik değil yani. Burada da mı var? Yok. Yükledik. Güzel. Şimdi bu adamın yedi bir bir iki dört. yedi bir bir iki dört. Tamam, doğrudur ya. Hemen şunlara da bakalım hızlıca. on dokuz Haziran'a kadar, Temmuz'a kadar güzel. Yaşı da elli üç.
Acaristan'dan geldi. Çat. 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 Yani bunda bu renkte sıkıntı olabileceğini zannetmiyorum. Çat. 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 Hepsi eşleşiyor. Mazoviye'ye gider ama yapacak bir şey yok. Evet. Gel bakalım, tutuklayayım seni.
Оная не та хот.
O iki aracımız daha var. Güzel. Hemen. Bu arada yükseltmemiz lazım. Van çağırmamız lazım. Bunlar gece kaçar bak, ben sana söyleyeyim. Van gelsin. Ne olur ne olmaz. Bunlar gece kaçabilir. Van gelsin.
Wać was idu? Arosko wariszu.
Arosko Varishu. Evet. Neredeymiş? Nerede yakalama yani? Ön tamponda varmış bir de. Onu görmedik. Bak bunun tamponu eksik. Bunun tamponu eksik. Bu beklesin. Hemen şunu yükleyeyim geleyim. Şunları. Ne olur ne olmaz kaçmasınlar ya.
Вать вас иду? Оба. М? Обарс на работ.
Oba.
Вас
Güzel. Evet.
Atajcie. Ilio, od sabik saraszta?
Tamam. Bu da doğru. Çat çat. Mirlan. Bak yanlış. Bu giremez. Mirlan Holup. Mirlan Holup. Giremez yani bu. Bu çok zor. yirmi bir Haziran'a kadar zamanı var. dokuz F M L yedi P doksan dokuz. Karikatka'ya gidiyor. Bir sıkıntısı yok. Ama dokuz F M L yedi P doksan dokuz Mirlan. Mirlay. Bunlar farklı işte. dörde beş. Sabun ve valiz taşıyor. Dur bakalım. dörde beş. Ee, ha, şurada da var. dörde beş. Nerede dörde beş? dörde üç. dörde üç. dörde beş falan değil. Yani iki orada. E, arkada da mı bir tane var? Yanlış. Yanlış. Yanlış abiciğim. üçe dört. Konşimentosu yanlış. Adı soyadı yanlış. Bitiş tarihi sıkıntı yok ama yanlış. Genel olarak yanlış yani. Nereden geliyor? Erkeği krallığından geliyor. Erkeği krallığında böyle bir şey var mı? Yok. Yok. Eşleşmedi. Buna da bakalım. Yok. Yani artık yorulduk. Bir daha yok. Bir daha yapamayacağız bak. Bir daha yok. Yapamayacağız. Eksik kırık farı var. Şey bozuk farı var. Ondan sonra başka tamponu eksik.
Yani U B X yirmi iki kırk dokuz, yirmi iki kırk dokuz Y S, tamam. Sıkıntı yok ama yani bu, bu giremeyecek tabii. Bu giremeyecek. Aynası yok. İki tane de aynası yok. Kardeşim sen giremezsin ya. Hadi iş, işine bak. Sen giremezsin.
Barasto, szybka.
Son araç gelsin. Evet. Son araca da bakalım. Sonra bölümü noktalarız. Artık gece oldu. Ultraviyole ile dolaşa dolaşa artık. Bak oh be ne güzel canlı canlı.
Atajcie wariszu komandiru.
Abi ne oldu orada? Araç tipi. Araç tipi yanlışmış. İnik tekerleği varmış. Eksik aynası varmış. Eksik tamponu varmış. Biz iki tanesi eksikmiş tamponu.
Arosko propsza amana.
Neyse. Artıya eksiye çıkma inmedik.
Atmakur.
Önemli olan budur. Bazen olur böyle şeyler. Kırık, bozuk farı var.
Duro wasza robotca. I madre broniezy ta je.
Boş yapma. Evet, üç tane keçisi var. üç bin yedi yüz otuza kadar olabilir. Yani şey üç bin yedi yüz otuz var. Maksimum dört bin iki yüz kırka kadar taşıyabilir. Doğru mu bu? Doğru. Şimdi bu adamın Rabib. Şimdi bu Rabi, Rabi Boulos. Rabi Boulos. Şimdi H S B Rabi Boulos. Tamam. altı Z kırk bir D iki bir A on sekiz Temmuz'a kadar var. on beş Haziran'a kadar var. Transit geçecek. Damor'a gidiyor. Gidebilir. Tabii yapamıyoruz. altı S kırk bir Damor'a gidiyor. Bu adamın bir şey yok gibi duruyor. Damor'a gitmesi için sıkıntı yok. Keçi üç tane. Tamam, doğru yani. Bu adam çok şey değil. Bir de şeye bakalım. H S B seksen sekiz kırk üç U B. Hemen hızlıca tekerleklere bakalım. Aynalara aynalara bakalım. Aynası eksik sanki. Evet. Evet, iki tane aynası eksik. Bak bak, bozuk farı var bir tane daha. Bozuk far. Bunu mu yapmıştık bozuk farda? Bir tane daha arkada var. Aynen, bozuk farı iki tane oldu. Lastik inik değil. Lastik inik değil. Şurada bir şey var mı diye bakacağım. Evet. Kardeşim. Sen geçebilecek mi? Bakayım. Sen geçeceksin herhalde ya. Geç kardeşim geç. Damora gidiyorsun sen.
Choroszego dajna!
Haydi bakalım. Şurada bir yükseltmelerimiz var mı bakalım. Sonra uyuyalım.
Haydi. Git abicim. İşine bak. Hadi. Göreyim. üç. Oo, kusursuz artık üç yüz on mu oldu? Arttı. Vay be. Bu arada e, Van çağırmıştık. Van'da Van için ekstra bir şey verebilir miyiz? Van'da Van için. Yok. Otomatik alıyor oradan Van. Bu arada bizim depoyu geliştirmemiz lazım. Binalarda depo var mı? Ofis kısmı da evet, ofis kısmını geliştirdiğin zaman depo kısmı da artıyor. Bak garaj. Alacağız. Onları da alacağız. Propaganda. Alacağız. Hepsini alacağız. Maksimum. Bence bak şunu alabilir miyiz diyecektim. Kışlayı yükseltmemiz lazım bizim. Kışlaları yükseltmek için de tabii para lazım. Bence bunu da yükseltelim. Yükselsin. Garaj da yükselsin. Olabildiğince basalım. Park yeri sayısı arttırıldı. Artık hani garajı çok fazla arttırmaya gerek yok. Araca çok fazla ihtiyacımız olmuyor. Şunu alacağım ama bir dakika şimdi. Bu personele bir şeyler alacağım. Şimdi buna hangisini alsak daha mantıklı? Novik. Bence Novik'i güçlendirelim. Sağlık arttır, arttırıldı. Yeni ekipman alındı. Çavu, Çavuş Novik. Artık onbaşıdan çavuşa yükseldi. Çavuş oldu be. Vallahi. Seni de yükselteceğim. Dur sen. Onbaşıdan çavuşa yükselteceğim seni de. Evet, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni bir gün, yeni bir bölüm demek. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.